Evet arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber tekrar yazılıya hazırlık videosu çekelim. Bir tane daha. Peki çekelim. Yine ilk sorumuz yüzde ve bakalım. Bir motosiklet gitmesi gereken 320 kilometrelik mesafenin %20'sini gittikten sonra lastiği patlıyor ve yolda kalıyor. Aa, geçmiş olsun, gidemeyecek artık. Bu motosikletin daha gitmesi gereken yol kaç kilometredir? Yani belli bir yolunu gitmiş ve durmuş. Kalan yolu soruyor. Şimdi yüzdelik alma. Bakın yüzdelik alma her zaman aynıdır. 320 sayısının %20'sini almak. %20 ne demek? Bakın %20. Şöyle demek. Hemen bunları çarpalım. Bakın şu sıfır bu sıfırı götürdü. Bu da bunu. Hocam ben burayı anlamadım. O zaman şöyle. Bunları çarptığın zaman 3200 pardon 6400 bölü 100 yapıyor değil mi? Evet. Şunları sadeleştir yine. Burası 64 yapar. Şimdi cevap 64 mü? Hayır. Bunun %20'si 64. 320 kilometre yol vardı. 64 kilometre gitmiş. Geriye kalan yolunu soruyor. Şurası 6, burası 1, burası 5, 256'dır cevabımız arkadaşlar. Cevap 256. 64, 320'nin %20'si. Bütün mesafe bu. Gidilen bu. Kalan mesafe 256'dır diyoruz ve bu soruyu geçiyoruz. Şimdi açıortay sorusu. Bakın açıortay çizme. Adı üstünde. Açı ortay. Orta. Ortadan böler açıyı. Açıyı gelir ortadan ikiye çat yarar gider arkadaşlar. 150 derece mi? Şunun tam ortasından şöyle bir tane geçer. Yine bunlar gibi bir ışın. Ve bu 150'yi artık iki eşit parçaya 75 derece 75 derece olarak ayırır. Gel bu 80'i hocam ben yapacağım. Pekala hemen yap bakalım. 80 hocam tam ortası, bak tam ortasından şöyle geçerim. Bu 80 gitti artık, burası iki parçaya bölündü. 40 derece ve 40 derece olarak. Aferin. Peki hocam bunu nasıl yapacağız? Burada açı yok. Şşş, aman ha. Açı olmadığını söylediğini kimseye söyleme. Burada bak 90 var. Aman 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 aman. Peki hocam tamam. Şuradan tam ortadan şöyle geçer. Ve bu 90'ı 45 45 olarak iki eşit parçaya ayırır. Açı ortay. Ortalar ortadan ikiye yarar. Ve burayı da geçiyoruz. Evet, çember sorusu, çember sorusu, çember sorusu. Bakın. Çemberin sizden ya çevresini ister hepsini veyahut çevresini değil de şu kısmını ister. Çemberin çevresi şu yuvarlağın uzunluğu demek. Bir kısmı da şu kısım, yani çevrenin bir kısmı. Bakalım ne diyor? Şekildeki O merkezli çemberde OB 6 cm. OB şurası 6 cm. Tamam olduğuna göre 40 derecelik merkez açının gördüğü AB yayının uzunluğu kaç santimetre diyelim.
Şimdi bak merkezden duvara bir çizgi çekilmiş ya. Evet. Şu merkez mi? Evet. Bu bir duvar mı? Yine çekilen çizgi 6'dır. Neden? Çünkü yarıçaptır. Harika. Peki hocam bize basit, pratik bir formül ver. Orantı kurarak kafamız karışıyor. Tamam. Hadi. Orantıya gitmiyoruz. Sana pratik bir formül veriyorum. Bütün çemberi isteseydi 2 pi r yapacaktın. Madem ki belli bir kısmını istiyor, verilen bu açı bununla ilgilidir. Alfa bölü 360 dersin. Bu alfa nedir? Şu bak. Şu kapanan yer var ya, şuradan açılmaya başlayan, böyle birleşince kapanan şu çatal, şu sivri köşe, şu ne dersen de. Şurası, şu merkez O'ya değen, yani bu gözlük şurası, her neyse işte buna ne diyorsan sen, bu açı, bu şapka, şu sivri olan kısım merkezdeki bu açı, şu şuradaki açı bak. Şuradan çizildiğinde buradaki değil, şuradan buradaki değil. Merkezin açılıp iki kola ayrılıp duvarlara çarptığı açıdan bahsediyorum. Alfa budur. Bizim alfamız budur. 2. Pi yok, nasıl yok? 3. Vermiş bak, soruda verecek zaten. R. R'miz hocam yarıçap. Aferin. 6. Alfamız 40 hocam. Bölü 360. Şimdi size pratiklik göstereyim. Kalkıp bunların hepsini çarpmayın, zorlanabilir. Şu sıfırlar gider bir kere, her taraf 10'a bölündü diye. Şu bir kesir mi? Öbürlerini düşünmüyor. Şu bir kesir mi? Evet hocam. 4 bölü 36. 4'e böl 1. 4'e böl 9. Yani aslında bu çarpma işlemini bak oynamıyorum işlemle. Size kolaylık yani görmeniz açısından yazıyorum uzun uzun. Burası 1 bölü 9'a dönüştü değil mi? Evet. Şimdi istersen çarp, istersen artık sadeleştirme yap. Burası sana kalmış. 2 kere 3, 6, 6 kere 6, 36 bölü 9 aşağıda var. Yani cevabımız 4 santimetredir diyorum arkadaşlar. Eğer bütün çevreyi sorarsa buna gerek yok. Eğer bir kısmını sorarsa şunu da formülü eklemeyi unutmazsınız. Bu da orantı kuranlarda zorlanmak için pratik bir formül arkadaşlar. Evet, U kuralı, Z kuralı. Bakalım bu kurallar neymiş, ne diyormuş. Bu üçünün paralel olduğunu söylemiş ve bunun açı ortay olduğunu söylemiş. Bak, KM açı ortay. Burası var ya, can alır can. Açı ortay. Yukarıda yazanları var ya, düzgün bir şekilde okuduğun zaman. Bazen sana soruda şurada belirtmez, burada belirtir. Can alıcı can. Açı ortay diyor. Açı ortay. Yani şu K açısını iki tane eşit parçaya bölmüş demektir bu. Çok güzel. Peki hocam ben bir şey gördüm. Ne gördün söyle bakayım. Bu dümdüz bir çizgi. Bu 130 sa ben bunu 180'e tamamlamak istiyorum. Bunun hepsi 180 ya. Aferin. Burası 130 sa buraya 50 kalır. Çok güzel. Bak ya Z'den şu 130 buraya görüyor. Burası da 130 görüyor. Ya Z'den ya da tekrar şurada bir U var. Daha başlamadık gerçi görmeye ama tekrar dedik. Burada bir U var. Şu 50 ise burası 50'den arta kalan 180 eksi 50.
130 derece değil mi? Evet. E peki bunun hepsi 130. Bak hepsi 130. Dikkat et. Bunun hepsi 130. Bu 130'u ne yapacağız? Kardeş payı yapacağız. Neden? Çünkü açı ortay. 65 derece, 65 derece. E kapat hocam, ben burada U gördüm tekrar ya. Aferin ya, helal olsun var ya. Bu U nedir? Yine burası 180 olacak. Burası 65 ise x'e 180 eksi 65 kalır. Temiz bir şekilde 115'tir buranın cevabı. Diyorum ve açı sorusunda geçiyorum. Şimdi eşkenar dörtgen, eşkenar dörtgen, eşkenar dörtgen. Bak, eşkenar dörtgenle ilgili sana bir tüyo vereyim. Aklında kalacak. Eşkenar dörtgen görünce aklına uçurtma gelsin. Uçurtmanın iki tane şöyle çapraz çıtası var. Bu çıtalar buraya eşit, buraya eşit paylaşmazsa bu uçurtma havada uçmaz, süzülmez, yamuk uçar, düşer, sorun yaşarsın. Değil mi? Veyahut bir tarafa çarpar. Çünkü güzel uçmaz. Çıtaların eşit bir şekilde bölünmesi lazım. E tamam. Bu 8 ise o zaman bu da 8'dir. Bu 5 ise o zaman bu da 5'tir. Peki hocam ben formülü hep unutuyorum. Bak yine çıtalardan gidelim. Bak sana çarpı yapmış. Gördün mü? Alttan alttan çarp diyor aslında. Ve ikiye bölmeyi de unutma ki. Bak çarpı çarpma anlamına geliyor. Ve ikiye bölerim ki ben havada uçayım. Yani ben şu çıtaları çarparım. Çıta 1 10. Çıta 2 16. Niye? Çünkü 8 8 şurası komple 16. Burası da 10. Ve uçurtma uçsun diye ikiye bölerim. Bunlar çıta 1, çıta 2 ve bu da uçurtmanın uçması için. 160 bölü 2'den de cevabımız 80 santimetre kare yapar arkadaşlar. Bunu da tekrar geçiyorum ve yine çember. Yine çember, yine çember. Bak şimdi unutma artık çemberi. Eğer bütün bir çevreyi sorarsa sadece ve sadece 2 pi r yapıyorsun. Eğer ki bir kısmını sorarsa alfa bölü 360'ı yanına yazıyorsun. Aşağıda verilen aynı yarıçaplı iki çemberin birincisinin çevresi, ikincisinin de merkez açısının gördüğü yayın uzunluğunu bulunuz. Soru güzel. Şunun bir çevresini bulalım. E hocam tamam 2 pi r yap. 2 çarpı 3 çarpı 16. Bak. Çap. Yarı çap çap. Bak adı üstünde yarı diyor. Yani bu hepsi 16'ymış bunun. Şu kısım merkezden duvara o zaman 8'dir. Şu da merkezden duvara 8'dir. Benim küçük r'm 8'dir. Tamam mı? Formüle sadık kal. Peki 2 pi r. Hocam alfa bölü 360. Hayır. Bütün çevreyi istiyor bak. Birinci çemberin çevresini soruyor. 2 zaten 2. Pi. Pi kaç? 3.
R kaç R? Sen bana R'yi söyle. Hocam R 8. Aferin bu kadar. Tamam şurası 6. 6 kere 8 de 48 yaptı buranın cevabı. Buraya gel. Bak aynı yarıçaplı. Şunları 8'lere yerleştir. Yoksa buraya kalkıp 16 yazacaktın. Hocam yine açı, nasıl açı yok? Bak 90. Şu unutma ya, bu 90 derece ya. Şu böyle dikli bir şekilde kareye benzer bir şekilde çizdiğim böyle sivri bir şekil. Bu 90 anlamına geliyor. Şuraya soruya bak, şu A'dan B'ye bir kısmını. Hocam ben bunu bulurum, 4'e bölerim. Tabii ki bu da olabilir, mantıklı. Ama ben sana formülden göstereyim. Çünkü bu açıyı 90 vermez, 100 verir, 110 verir, 150 verir. Her neyse. 2 pi r çarpı alfa bölü 360. Yerleştirmek isteyen kimler? Hocam ben. Gel bakayım buraya yerleştir. Hocam 2 zaten 2. Pi zaten 3. R'yi de 8 vermiş. 360'ı da yazdım. Bu alfayı merak ediyorum. Alfa dediğin gibi bakın. Merkezlerden geri git. Şöyle. Kapattım. Nerede kapandı? 90'da. Veya nerede böyle açılmaya başladı? 90'da. İki kolun birleştiği yer. 90 derece. 90 derece. 90 derece. Evet. Demin 40'tı. Şimdi 9'lu ile benziyor. Şu sıfırlar her tarafı 10'a bölmek anlamına geliyor. Şurası 9 bölü 36 mı? 9'a böl 1. 9'a böl 4. Ne oldu bu işlem? 2 çarpı 3 çarpı 8 oldu. Değil mi? Evet. Burası ne oldu? 1 bölü 4 oldu. Tamam. İster çarp, ister sadeleştir. Bak şöyle şu 8'de 4'ü çarpılıyor diye sadeleştirebilirsin 2 olarak. Veyahut çarpıp bölün arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde yine gösteriyorum. 8'de 4 sadeleştir. Burası 2 kere 2 4, 4 kere 3 de 12 yapar. Buranın cevabı. Tamam mıdır? Bence tamamdır. Burada bütün çevre istediği için sadece 2 pi kullandım. Burada belli bir açı istediği için formülü kullandım. Orantı kurmak isteyenler yine kurabilir. 360'a 48'den geliyorsa 90'a kaç gelebilir diyebilirler. Yine bu formülde kullanabilirler. Pratiklik olsun diye gösterdim. Hocam bu ne? Soru yok. Burada soru yok. Burada size özet geçmek istiyorum arkadaşlar. Bir çokgenin üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen, yedigen, sekizgen, dokuzgen, ongen, yüzgen, elligen her neyse. İç açıları toplamı, dış açıları toplamı, bir açı iç açısı muhabbeti falan vardır. Şimdi ilk önce aklınıza şunu kazıyın. Şöyle çiviyle kafanıza çakın. Üçgen de olsa, dörtgen de olsa, her ne haltgen de olsa, hocam haltgen ne ya? İşte haltgen. Haltgen de olsa 360'tır bunun dış açıları toplamı. Hepsi için tekrar yazmayacağım. Üçgen için de 360, dörtgen için de 360, beşgen için de altıgen için de hepsi için geçerli 360 dış açıları toplamı. Peki içe gelelim. İç açıları toplamı. Bakın şimdi. Aklınızda kalması için. İkigen diye bir şey yok değil mi? Yok. 2'nin üstünde başlamam gerekiyor. Şuraya n-2 yazdım. 2 koyamayayım ve 1 koyamayayım diye. Ve 3'ten başlayınca burası 1 olsun diye. Üçgenin bir tane bir üçgen için iç açılar toplamı 180 mi? Tamamdır.
Dörtgen için 360 ve böyle devam eder. Ha, size bir tüyo da vereceğim. Önce burayı bitireyim. Ondan sonra tüyo vereceğim. Üçgen için iç açıları toplamı 180 derecedir. Dörtgen için de 360 derecedir. Şimdi bu bir üçgen. 1, 2, 3 tane açısı var. 180 derecesi düzgün bir üçgenin. Bir tane iç açısı 60 derecedir. Şurası 60, burası 60, burası da 60. Tamam mı? Dörtgen için de 360'ı 4'e bölersin. Çünkü 4 tane açı var. 4 eğer düzgün bir dörtgense bu. Ki bu kare olur düzgün dörtgende de 90 derece, 90 derece. Hepsi 90 derecedir. Buraların. Bu da 90 derecedir. Tamam mı? Peki gelelim beşgene. Yine n-2 çarpı 180 hepsinde geçerli zaten. Bu sefer n yerine 5 koyacağım. 5 kere 5, 5'ten 2 çıkar. 3, 3 kere 180. Bununki 540 yapacaktır. Tamam. Şimdi formülü yerine koyarak yapabilirsiniz ama ben size bunları çok hızlı bir şekilde çıkarmaya göstereceğim şimdi. İlk önce bu arada üçgenin iç açılarına bir dakika geri dön. Bir tane dış açısı bize lazım. Bir iç açısı 60 derece anladık. Dış bak bir tane kenarı al. Herhangi bir tane, sadece bir tane seç. Şöyle devam ettir. Dümdüz ama bak düz, kırmadan bu açıyı. Burası 60 ise bunu 180'e tamamla. Bir tane dış açısı 120 derecedir. Bu kadar. Şunu al. Tamam mı? Devam ettir şuradan. 90 ise bu da 90 derecedir. Bir iç açısı 60, bir dış açısı 120, iç açılar toplamı 180. Bir iç açısı 90, dış açısı 90, iç açılar toplamı 360. Bu dörtgen için ve üçgen için. Peki beşgen. Toplamı 540 mı? Evet. 1, 2, 3, 4, 5 kişi var. 5 kardeş var. Paylaştır bu 5 kardeşe bunları. Tokat mı yani hocam? <laughs> Yok yok, başka 5 kardeş. 540'ı 5'e böl. 108 yapar. Bir kenarda bölün isterseniz. Ama hızlı ve pratik olsun. Ben yine böldüm burada. Şimdi hepsi 108. Bu 108, bu 108, hepsi 108. Hadi birine 108 yazdık. Devam ettir hocam. Şuradan dümdüz. Bak kırmadan dümdüz. Ettir. Burası ne yapar? Bak 180'e tamamlıyorsun sen zaten. Burası 108 ise buraya da 72 derece kalır. Bir iç açısı 108, bir dış açısı 72. Dış açıyı iç açıdan bulabilirsiniz. Ve iç açılar toplamı da 540'tır. Aynı şekilde altıgen için 720'dir. Bir iç açısı 720'yi 6'ya bölersen 120 yapar. Şurası 120 derece. Şöyle devam ettirirsen burayı. Burası bir dış açısı 60 derece yapar. Yedigen ve sekizgen. Önce bir yedigeni sekizgeni yapayım. Ondan sonra yedigene geleceğim. Çünkü yedigende özel bir durum mevcut. Şimdi sekizgen. Sekizgenin iç açıları toplamına bakalım. Sekizgenin Yine iç açılar toplamı bulmak için n-2 çarpı 180 formülü kullanılır. Burada n yerine 8 yazarsın. 6 çarpı 180 olur. Bu da 1080 yapar arkadaşlar. 1080'i de 8'e bölerseniz bir tane iç açısı 135 derece yapar. Ben bunları tabii ki anlattığım için hatırlıyorum. Siz yine bir tarafta bölün. Yine aynı sonuçlar çıkacak. Bir iç açısı 135 dereceymiş. Bunu şöyle devam ettirirsen bir tane dış açısı da 45 derece çıkar. Şimdi yedigene gelmek istiyorum. En önemlisi bu. Bakın yedigen için şöyle bir durum mevcut. N-2 çarpı 180 yaptığında n yerine 7 koyduğunda 5 çarpı 180 geliyor. Bu 900 yapıyor. Ve 900 sen 7'ye böldüğünde maalesef ki bu tam bölünmüyor. Dolayısıyla bir açısını sen burada eğer ki sınavda sana sorarsa hocaların falan veyahut bir yerde gelirse karşına sınavlarda, testlerde 900 bölü 7 olarak bırak. Tamam mı? Yani virgüllü olarak sorarsa da çünkü sıkıntı yani 900 bölü 7 olarak bırakırsan daha mantıklı. Şimdi hepsini işledik. Peki hocam senin vereceğin pratik yöntem ne? Hemen geliyorum benim vereceğim pratik yönteme. Bakın. Şimdi üçgen 180'den başlıyor değil mi? Üçgen 180. 180 ekle 360. Bu dörtgen oldu bak. Üçgen, dörtgen. 180 ekle 540. Beşgen oldu. 180 ekle buraya 720. Bu altıgen oldu. 180 ekle buraya 900. Bu yedigen oldu. 180 ekle 1080. Bu da sekizgen oldu ve böyle böyle gider. Bu birinci pratik yöntemim iç açılar toplamını bulmak için. Ha, bir dış açısını bulmak için ya veyahut sen n-2 çarpı 180'i kullanıp sonra bu kullandığın şurada mesela altıgende diyelim ki n-2 çarpı 180'i kullanıp ne yerine 6 koyup bulup ondan sonra 6'ya bölmek istemiyorsan bir iç açıyı bulmanın kaçak bir yöntemi var. Daha doğrusu daha kolay bir yöntem var. Biliyor musun? Altıgen de olsa beşgen de olsa hangi kaçgen olursa olsun demedi mi ben bir tane dış açısı pardon dış açılar toplamı 360'tır diye? Evet hocam dedin. Tamam. Dolayısıyla bu bir altıgen. Bunun 6 tane dış açısı olacak. Yani her biri için uzatıldığında. Peki 360'ı ben 6'ya bölersem 60 derece. Bakın bu bir dış açı. Sen getir 60'ı şuradan diyelim ki getir ya da buradan kapat şunu yazmamışsın diye düşün. 60'ı yazdım buraya, bu bir dış açı mı? 180'e tamamla 120. Aha iç açısını buldum. Tamam mı? Bu kadar. Diyorum ve bunu da geçiyorum. Tekrar dediğim gibi eğer ki iç açıları bilmiyorsan dış açıları kullan. Dış açıları kullanarak yine bu sefer beşgen için ya da tekrar altıgen için anlatayım. Bütün iç açıları dış açıları toplamı 360'tır. Altıgenin dış açıları toplamı ya da beşgenin her neyse 360'tır. 6 tane dış açısı olunca 6'ya böldüm ve bir tane dış açıyı buldum. Dış 360 ise iç 120'dir direkt. N eksi 2 çarpı 180 deyip ondan sonra bunları 6'ya bölmekle uğraşmadım. Kaldı geriye son iki sorumuz sanırım arkadaşlar. Evet.
Şimdi aşağıda verilen yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Yamuğun alanını hatırlıyorsunuz. Kopya çekmişti üçgenden, paralel kenardan falan. Neydi kopyası? Şimdi bu yamuk ya. Bunlara düzgün bir şey yapmaya çalışıyor. Yamuk diyor ki ben diyor üstümü altımı alırım. Bunları diyor toplarım. Kendime yeni bir tane taban uydururum. Uyduruktan formül çıkarıyor kendine yamuk. Tamam mı? Sonra hani paralel kenarda tabanla yüksekliği çarpıyorduk ya bak. Önce kendine uyduruktan bir tane taban çıkardı. Sonra paralel kenardan kopya çekip yükseklikle çarptı. Yüksekliğimiz kaç? 5. Üçgenden de kopya çekti. 2'ye böldü. Bak kendine uyduruk taban uydurdu. Paralel kenardan kopya çekti ve üçgenden de kopya çekti. Yap bunu. Burası 16 çarpı 5 bölü 2. Tamam 80 burası. Bölü 2'den 40 santimetre kare buranın alanı yapar arkadaşlar. Yamuğun alanını unutmayın. Yamuk kopya çekmiştir. Kendine uyduruk bir taban uydurmaya çalışmıştır. Sonra paralel kenardan kopya çekmiştir. Taban çarpı yükseklik diye ha demiş. Bir de üçgen üzülmesin. Üçgenden de kopya çekelim. Oradan da kopya çekmiş. Ve kendine böyle değişik bir formül çıkarmıştır arkadaşlar. Son sorumuz. Evet. Aşağıda verilen eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Hocam ama bu eşkenar dörtgen değil. Bu bir paralel kenar. Şimdi bak. Çok güzel bir yere değindin. Sana bir bilgi vereyim. Eşkenar dörtgenler aynı zamanda bir paralel kenardır. Bak. Şu soruyu hatırlıyor musun? Bak bu bir paralel kenar. Aynı zamanda bir şöyle çevir. Bildiğin eşkenar dörtgen değil mi? Evet. Aslında eşkenar dörtgen yine karşılıklı kenarları paralel olan özel bir paralel kenardır. Yani aslında eşkenar dörtgen her kenarı birbirine eşit bir paralel kenardır. Tamam hocam uzatma. Uzatmıyorum. Şimdi 20, 20, 20 ve 20. Niye? Çünkü eşkenar dörtgen. Eşkenar. Kenarlar aynı. Hocam çıtalar yok. İki tane formülü vardı. Ya çıtalardan git ya bu paralel kenar ya aynı zamanda. Bunu bir paralel kenar olarak düşün. Paralel kenar gibi düşün. He, mantıklı. O zaman ben 20 ile tabanla yani yüksekliği çarparım. O da 140 santimetre kare yapar. Ve ben bunu da hocama veririm. Yazılıdan da tam puanımı alırım. Evet arkadaşlar, ikinci videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı sakın unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah yüksek alırsınız. Ve yüksek aldığınızda da yorumlara yazarsınız. Buradan hangi okulda hangi çocuk olursa olsun herkese selamlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.